Hadi kızım siz yatın. Ya anne ama ya. İtiraz istemiyorum. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra yatacaksınız. Pekala. Üf. Tamam anne, tamam. Harika. Ben yatmaya gidiyorum. Tamam, ben de dişlerimi fırçalayayım o zaman. Fırçaladım abla. Yalancı seni küçük bıdık. Yalan söylemiyorum. Hı hı. Hemen nasıl yaptın peki? Benimle kavga etmek yerine dişlerini fırçalayabilirsin. Hı. Üf, tamam. Hı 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 hı. Tamam. Tü, tü, tü. Giden gitmiştir. Gitmeyenlere de mutfakta tuvalet kağıdıyla, ay mutfaktaki peçetelerle ağzımı silebilirim. Tuvalet kağıdı nereden çıktı? Ay, en iyisi mutfaktan su içmek. Ay, karanlıkta bir şey göremiyorum ama. Bu ses de nereden geldi? Aa! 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 Yarım saat sonra. Aa! Aa! Aa, git buradan. Uzaylı! Koko iyi misin? Koko sen misin? Koko! Üzgünüm Koko ama ağzındaki turuncu şeyler uzaylıya benzetti beni. Ne kadar mantıklı.